Şimdi gelen açıklamalara da şöyle bir bakalım değerli izleyenler. Yapılan bu görüşmeye ilişkin e, H D P ve Yeşil Sol Parti M Y K'leri de Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu arasında imzalanan protokol sonrası bir durum değerlendirmesi yaptılar. H D P ve Yeşil Sol Parti M Y K'leri Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasında imzalanan protokol sonrası durum değerlendirmesi yapmak üzere toplandı. Bazı M Y K üyelerinin Ankara dışında olması sebebiyle toplantı online olarak gerçekleştirildi. Konuya ilişkin yapılan açıklamada ortaya çıkan son durumu değerlendirmek ve tavrımızı kamuoyuna açıklamak üzere toplanıyoruz. Toplantı sonrası yazılı açıklama yapacağız denildi. Toplantı sonrasında yazılı bir açıklama yapıldı.